Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde aritmetiksel işlemcileri görmeye çalışacağız. Ben bu amaçla Aritmetiksel İşlemler isminde yeni bir proje oluşturdum ve main bloğu altında bu aritmetiksel işlemleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Birinci göreceğimiz işlemcimiz artı işlemcisi. Bu iki sayının toplanması için kullanılır. Ben burada integer tipinde A on beş, yine integer tipinde B iki değerlerini girmiş oluyorum. Şimdi bu iki sayının toplama işlemini gerçekleştirmeye çalışalım. Bu işlem için biliyorsunuz console writeLine komutunu kullanabiliriz. Ben burada A artı B diyorum. Görüntü ekranının bir müddet beklemesi için console readkey diyorum. Ve projemi çalıştırıyorum. Projemi çalıştırdığımda bilgisayar on beş sayısıyla iki sayısını toplayacak ve sonucu on yedi olarak görüntüleyecektir. Gördüğünüz gibi sonucumuz on yedi. Toplama işlemi en az iki sayının birbirleriyle toplanması için kullanılan bir işlemcidir. Şimdi çıkarma işlemcisini görmeye çalışalım. Çıkarma işlemi için arkadaşlar eksi işareti kullanılmakta. Ben artı yerine eksi işaretini koyuyorum ve projemi tekrar çalıştırıyorum. on beş sayısından iki sayısı çıkartıldığında sonucun on üç olduğunu görebilirsiniz. Bakın sonucumuz on üç. Sıra geldi çarpma işlemcimize. Çarpma işlemcisi için arkadaşlar asterisk dediğimiz işaret kullanılmakta. Klavyenizde yer alan namluk tuş grubu içerisinde yer almaktadır. Buradan ulaşabilirsiniz. Ben asterisk işaretini koyduktan sonra projemi çalıştırıyorum. on beş sayısını iki sayısıyla çarptığımızda sonucun otuz olduğunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sonucumuz otuz. Bölme işlemi için arkadaşlar bölme işareti kullanılmakta. Ben çarpma işlemi yerine bölme işlemini koydum ve projemi tekrar çalıştırdım. on beş sayısını ikiye böldüğünüzde sonucun yedi buçuk olması lazım. Ancak biz iki integer tipinde tam sayıyı böldüğümüz için bölme işlemi olarak tam kısmını alacak. Yani yedi buçuk değil de sadece yedi kısmını alacak.
Bu grupta kullanabileceğimiz son bir işlemcimiz var. O da mod alma işlemi. C Sharp uygulamalarında mod alma işlemi için arkadaşlar yüzde işareti kullanılmakta ve ben yüzde işaretini koydum. on beş sayısını ikiye böldüğünüzde az önce tam kısmı olan yediyi almıştık. Şimdi ise arkadaşlar mod alma ile kalan kısmını bulacağız. Yani bu bölme işleminde kalanın bir olduğunu göreceğiz. Bakalım. Gördüğünüz gibi on beş sayısını ikiye böldüğünüzde kalanın bir olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ancak bununla ilgili birkaç tane örnek yapacağız. O uygulamaları da izlemenizi tavsiye ederim. İyi günler.